Sayın Başkanım hayırlı olsun.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Çalışmalarınızdan önce bir kendinizi tanıtır mısınız? Sizi tanıyalım.
Tabii ki. Ben Şeyda Zengin, 1992 Tokat doğumluyum. Amacımız kadınların sesi olmak, çocukların sesi olmak, vatanımın toprağına, vatanımın canlısına, bitkisine zarar verenlerin karşısında olmak. Bunun için elimizden geleni de yapacağız zaten. Bu anlamda Anavatan Partisi'nin bir bireyi olmaktan da şeref ve onur duyuyorum.
Var mı başkanım projeleriniz, neler yapacaksınız?
Tabii ki kadın kolları olarak gerekli projelerimiz mevcuttur. Bunlarla ilgili ilerleyen zamanlarda da zaten basın açıklamasıyla beraber projelerimizi görüşüyor olacağız.
Sayın Başkanım, Anavatan Partisi olarak bazı çalışmalarımız olacak önümüzdeki günlerde ama biraz bizlere ipucu verir misiniz?
Evet.
Neler olacak?
Çabamız bizim Anavatan Partisi olarak mağdur olan insanların yanında olabilmek. Gerekli çalışmalarımız bunun üzerinde olacak. Bunun da takipçisiyiz. Gerek parti başkanlarım, gerek üst düzey yetkililer bununla ilgili zaten bilgi sahibi olacaklar. Biz de bununla ilgili gereğini yapacağız.
Peki Sayın Başkanım, özellikle ev hanımları ve kadınları olmak üzere onlara bir mesajınız vermek gerekirse neler söylersiniz efendim?
Evet. Anavatan Partisi olarak kadınlarımızın, çocuklarımızın arkasında olacağız. Biz bu ilkeyle yola başlamış bir partiyiz. Gerekeni en iyi şekilde yapacağız. Değerlendirmelerimizi en iyi şekilde yapacağız. Biz kadınlarla beraber olacağız. Kadınlarla iç içe olacağız. Ve bu anlamda da daha güzel bir gelecek, daha güzel aydınlık gelecek bizleri bekliyor olacak.
Mesaj olacak mı? Şimdi Anavatan köklü bir parti ve yaklaşık Ömer Özkan başkanlığında ilimizde de çok yoğun bir şekilde çalışmalarını devam ediyor.
Evet. Evet.
Özellikle partiye çağırma konusunda, partiye gelmeleri konusunda sizin muhakkak ki mesajlarınız çok önemli. Şu anda Tokat TV ve İlke TV izleyenler de vardır.
Tabii ki.
Onları bu partide buluşma konusunda bir mesajınız vardır. Merak ediyorum, neler söyleyeceksiniz?
Tabii ki. Özellikle ev hanımlarımıza yönelik çalışmalarımız zaten mevcut olacak. 1983 yılında Turgut Özal'ın başkanlığında kurulan partimizin ilkelerinden bir tanesi de kadınlarımıza, bahsettiğim gibi çocuklarımıza destek olmaktır. Geleceğimiz kadınlarımızın, çocuklarımızın elindedir. Bu anlamda zaten ev hanımlarına yönelik çalışmalarımız mevcuttur. Değerli Başkanım Ömer Özkan sayesinde de projelerimiz ilerleyen zamanlarda basın mensuplarıyla paylaşacağız.